Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın kısa bir süre önce yayınladığı Alex and Steve Adventures Finale Bloopers'ını izliyoruz. Yani e, bir video yayınlıyorlar. Sonra o video ile ilgili komik şeyler yayınlıyorlar. Bu da öyle bir şey arkadaşlar. O yüzden lafı da uzatmadan hemen başlayalım. Evet, bakalım ne olacak? Evet, Herobrine ordusuyla yeniden geliyor. Aman! Ejderha ne yaptınız? Thanos'un eldivenini almış. <laughs> Abi inanmıyorum, sözü de kullanmış. Abi çok iyi olmuş. Çok basit bir çok basit bir zafer değil mi? <laughs> Abi çok iyi olmuş. İlk defa bu kadar iyi bir bloopers gördüm bunlar tarafından. Ay bir de ejderhaya vermeleri yok mu? Ee, zavallı adam, ne yapıyorsun sen yerde? Evet, şimdi hepsi zombiye dönüşmezse şaşırmam valla. Oha abi, inanmıyorum. Bu e, Puss in Boots şey, e, çizmeli kedinin son filmindeki şey. Abi çok iyi olmuş. İ- ilk defa bir bloopers'ı bu kadar sevdim. Daha öncekiler hep böyle çok tahmin edilebilir oluyordu gerçekten. <laughs> İnanmıyorum ya. Şimdi nasıl hayır diyeceksin değil mi? De direkt kabul ediyor. Direkt evliliği de ayarladılar. Tebrikler. Hayırlı olsun. Abi kirpik de koymuş, inanmıyorum ya. Hayır, Alex'e ihanet ettin. <laughs> Aa, Alex orayı yakmış herhalde. Ah. Evet, Steve'in kafasını uçurmasanız iyiydi. Lan ne oluyor? <laughs> Çok iyi olmuş. Nasıl yapıyorlar anlamıyorum. Gerçekten çok fazla hayal gücü gerektiriyor bu bloopers'ları yapmak ya. Hani animasyonu yapmak başka bir şey ama. Hayır. Hayır, kılıç düşme. Ah, iyi bari. Evet. Lava düşürmeyi seviyorlar. Bunu önceki bloopers'lardan da biliyorum. Lava düşürmeyi cidden seviyorlar. Çalışmayacak. Evet, işte bazı şeyleri gerçekten çok tahmin edilebilir yapıyorlar. <laughs> Ha, kapağı kontrol ediyormuş.
I don't like sand. It's coarse and rough and irritating, and it gets everywhere.
Ay çok iyi. Bakalım ne çıkacak. Allah Allah, o ne? Köpecik. Herobrine köpecik. Her şeyi Herobrine yapıyoruz.
Aa, oo, burası backrooms. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Yorumlarda yazar mısınız? <laughs> Abi cidden. Evet, ejderha ile bayağı eğlenmişler, anlıyorum. Aa! Gemi düştü. Nerd. Adını unuttum lan karakterin. Birileri çok içmiş. Oo, biraz fazla buz kullandın, az bir şey sadece. Dörp. Alex dünyanın dışı, <laughs> dünyanın dışına düştü Allah'ım. Neden siz bu karakterlere bu kadar acımasız davranıyorsunuz ya? Elytran yok. Şimdi Elytra'sız uçuruyorlar. Ben anlamadım. Yiyecek seni. Dediğim gibi bazı şeyler çok tahmin edilebilir oluyor. Aa, kuş maşallah kuşa gerçekten her şeyi yiyor. Her şeyi yiyor ama gerçekten. <laughs> Evet, Alex hiç beğenmedi gördüğü şeyi. <laughs> Bayağı eğlenmişler bu bloopers'ları yaparken. Ne oluyor? Aa, bakmadı bile. Şimdi, şimdi mi bakmaya karar verdin? Akıllı seni. Ne oldu? Mutlu oldun, çok ilginç. Daha önce delirmişti, bu sefer mutlu oldu. Aa, Dörp, neden dokunma yazan her şeye dokunuyorsun? Dörp. Büyük bir gölge. Hiçbir şey olmadı. Oo! Zavallı sizi bu acıtmıştır. Evet. Bu <laughs> olması gereken bir şeydi büyük ihtimalle. <laughs> Yer değiştirmişler. Çok iyi abi. Herobrine kendi kendini öldürdü. Evet. Dörp. Ne yapıyorsun? Abi bu Dörp niye her yerde ya? Kendi parçaladı gerizekalı.
<laughs> Abi dörtü büyütmüşler. Bu Herobrine'a bir saygısızlık. Ama diz çökmeleri gerçekten çok güzel. Kaçıp onları orada bıraktı. Ye onu, ye. Vay, herkes katıldı, ne güzel. Böyle olması gerekiyordu zaten. Tebrik ederim. Gerçekten. <laughs> Replay yapıyor bir de, Allah'ım ya. Ha, oradan şey, adını unuttum, bir ekrana geçti. Takas ekranına geçti orada. Ee, koca kafa. Gerçekten koca kafa. Adamını öldürdün lan, arkana bak. <laughs> Abi, bu seferki en iyisi olmuş arkadaşlar gerçekten. Ee, başarılar dostum. Başarılar. <laughs> Loading terrain. Evet, güzel bir dokunuş olmuş. Minecraft'ta da öyle oluyor çünkü. Evet, çok fazla koştuk. Biraz biraz enerji içeceğine ihtiyacımız var arkadaşlar cidden. Yerleri biraz kaygan bırakmışlar. Çok eğlenmişler bunu yaparken. Söyleyebil... O nereden geldi anasını sattımın yerinde. Başka bir evrene gittiler. Alex geri gel. Daha bitmedi Alex. Yani. <laughs> Evet, savaşmaya gerek yok. Post savaşları yapın, ne güzel, daha iyi. Asıl olması gereken oydu zaten. on dakika sonra o hareketi yapmaması gerekirdi. İlk başta gerekirdi. Bu ne anasını sattığımın yerinde ya. Evet. T, T duruşu. Evet, biliyoruz. Ne yapıyoruz şimdi? Hayır hayır, elini alma. Sen alma elini, hayır. Hayır, bu çok yanlış. Alex senden nefret ediyor. Haklı. Evleri mahvoldu. Aa dostum. Niye gülümsüyordun anlamadım. Oo, harika bir sanat eseri. Mona Lisa.
Bence hala çalışıyordur. Bir dene. Aa, Steve. Bu bayağı kabaydı. <laughs> İyi, hatalarından ders alman da güzel bir şey. Burada büyük ihtimalle Steve'in içine girecek diye tahmin. O da olur. Tabii o da olur. Ben içine girecek diye tahmin ettim. Bayağı güzel bir skin yaptılar. Evet, geminiz gerçekten yanıyor bu sefer Alex. Bir şey yapmayacak mısın bu konuda? Alex. Bak sana yeni uç... <laughs> Zavallı Alex. Steve'in şınanlarıyla uğraşıyor. Bunu hak ettin. Hayır, yanlış oldu. <laughs> Tamam, şimdi anladım o başlığı. İlk başta Steve gitti, o yüzden Alex Adventures yazdı. Sonra Steve gitti, o yüzden Alex Adventures yazdı. Bayağı güzel olmuş. Derp, Herobrine nereye gitti? Asla varamıyor ki bu giden kişi. Asla var. Aa, varacak galiba. İçinden geçti Steve'in. Aa, bayağı güzel olmuş. Sonu hiç öyle beklemiyordum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın e, bir süre önce yayınladığı Bloopers'a tepki verdik. Gerçekten çok güzel olmuş. Size yemin ederim en beğendiğim bloopers bu olabilir. Çünkü hiç beklemediğimiz e, şeyler kullanmışlar. Bakın bazı yerlerde olacak şeyleri tahmin ettim. Bazen düşünmediğim şeyler oldu ama ilk defa beni bu kadar şaşırttılar. Hiç böyle efektler kullanmalarını beklemiyordum. Normal videolardan alıntılar yapmışlar falan. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet, bu arada Çizmeli Kedi Son Dilek mi neydi artık emin değilim. Onu izlediğim için çok mutluyum. Yoksa öbür türlü o kurtu asla tanımazdım. Gayet güzel olmuş. Pek de söyleyecek bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.